Merhaba, benim adım Enes Buğra Damar. 22 yaşındayım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde 3. sınıf bilgisayar mühendisliği okuyorum. Size bugün kendimden bahsedeceğim. Küçüklüğümde hep yani girişimci, girişir mantığıyla düşünüyorum. Girişim yapar mantığıyla düşünüyorum. Sürekli gerçekten işlere giriştim. Hani bilgisayarcıda çalıştım. Hani kendi alanıma özel olarak söylüyorum. Eniştemin fırınında çalıştım. Sürekli bir işte internet sitesi açma, işte Instagram sitesi açma, bunu büyütüp satma gibi projelerim vardı. Bazıları başarılı oldu, bazıları başarısız oldu. Ya girişimcinin zaten hani destek almayınca mecbur projesi bitiyor. Fikirler havada kalıyor. Çok meraklıydım küçüklükten beri. Mühendisliği içimde zaten hep mühendis olacağım diye biliyordum zaten. Beni en iyi anlatan anım sanırım üniversite sınavıdır. Çünkü ben babam polis memuru olduğu için, yani sürekli görev yeri değiştiği için 4 tane lise değiştirmiş bir gencim. Ve böyle olunca da haliyle adaptasyonda sıkıntı çektim. Ve ilk senemde 4 yıl değiştirmeme rağmen 193 bin sayısal sıralaması yaptım. Ve herkes bana tercih yap, boş ver falan derken ben ise tekrar sınava hazırlanmayı tercih ettim. Çünkü çevreme göre çok inatçı biriyim. Hani dediğim dediğimdir, hani o dediğimi istediğimi alırım, hani o şekildeyim. İkinci sene tekrar girdiğimde ise sayısalda 26 bininci oldum. Ve Eskişehir'de bilgisayar mühendisliği okuyorum. Bilgisayar mühendisliği de çocukluk hayalimdi benim. Ben sürekli yazılımla uğraştım hayatım boyunca. Eğer Girvak'a girersem, Girvak'a, eminim benim gibi insanlar, benden daha iyi insanlarla tanışacağım ve onların başarı öykülerini dinlemek, onlarla bir arada olabilmek beni inanılmaz geliştirecek. Girişimciliğimi daha da üst seviyeye çıkarabileceğim. Ben de Girvak'a inatçılığımı katacağım. Durmaksızın çalışma isteğimi katacağım. Yeni projeler katacağım. Umarım beni seçersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.